İzninizle lütfen. Alo.
Alo. Abi benim Murat.
Murat, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Evet evet iyiyim. Şimdilik hiçbir şey anlamadılar ama çok önemli bilgilere ulaştım. Abi bu bilgilerle Elsa ile Melih'i deliye tıkabilirsin. Ama ben evden çıkamıyorum. Çıkarsam eğer yokluğumu hemen anlarlar. Ama bu bilgileri sana hemen ulaştırmam lazım. Hemen.
Tamam, sen bana adresi ver ve bekle.
Tamam yaz. Gölbaşı, Karanfil Sokak.
Kiminle konuşuyorsun?
Hiç kimseyle ulaşamadım zaten ya. Çok canım sıkıldı. Ankara'dan bir arkadaşı aradım. İki laflarız diye. Öyle.
Komutanım, Murat aradı. Elsa ve Melik'le ilgili çok önemli bilgiler elde ettiğini söyledi. Ama sanırım şu anda başı dertte. Bir an önce bir şeyler yapmamız lazım. Eğer operasyon için izin verirseniz ben terörle mücadeleye durumu bildirip...
Hemen bir tim al ve bizzat çık. Ben Ankara Emniyet'le görüşürüm. Acele edelim.
Emredersiniz komutanım.
Açmayacak mısın?
Murat'ın aradığı numara komutanım. Kontrol ediyorlar.
Uyandılar Kopuz. Hadi çabuk ol.
Emredersiniz.
Ya söyledim işte. Yabancı numara diye açmıyor herhalde.
Bana konuşuyor musun gibi geldi.
Yok ya söyleniyordum öyle. Açmıyor diye.
Abini aramış olabilir misin?
Abim, abimi niye arayayım ya? Ben delirdim mi abimi niye arayayım ya? Bir daha fırça yemek için mi? Yok ya o hatayı bir kere yaparım ben.
Seni ikna etmiş olabilir, hiç zor olmaz. Abin çok etkileyici bir adam.
Kim o çok etkileyici bir adam?
Bir şeyler karıştırıyor, ev telefonuyla birini aradı.
Yok bir şey karıştırdım filan ya.
Kimi aradığını söyle, hemen.
Arkadaşımı.
Benim aklımla dalga geçme. Kimi aradın? Söyle.
Arkadaşımı.
Bence öldürelim gitsin. Niye yanımızda ki zaten artık bir işe yaramaz.
Ne diyorsunuz ya?
Evin her yerinde Murat Kopuz'un kan örnekleri olsun istemiyorum. Adamlar götürüp halletsin. Şerif, yanıma gel.
Ya ne diyorsunuz? Ne şerifi ya? Saçmalamayın, ne diyorsunuz ya? Benim bir şey yaptığım, bir şey karıştırdım yok. Kimseyi aramadım, arkadaşımı aradım.
Al bunu götür, işini bitir.
Ya ne işini bitir, delirdiniz mi siz? Ne diyorsunuz ya? Bıraksana kardeşim. Ya siz neden bahsediyorsunuz? Allah aşkına bırakın beni. Saçmalamayın ya.
Geri dönmesi yeterince kuşkuluydu zaten.
Ne düşünüyorsun peki? Bizimle ilgili bir şey sızdırmış olabilir mi?